TikTok'ta daha Türkiye'ye gelmemiş bir akımdan bahsedeceğim. Yakında gelir. Siz şimdiden nasıl yapılacağını öğrenin ki herkesten önce yapabilirsiniz. Akımımız şu, bir izleyelim. Akımımız 20 fotoğraf ve 2 videodan oluşuyor. Adı 20 fotoğraf 2 video olarak geçiyor. İngilizcesinde yazarım. Ama bize 3 video gerekiyor. Çünkü girişte de bir video daha eklememiz gerekiyor girişe. 3 tane video, 20 tane fotoğrafınızı hazırlayın. CapCut programı telefonunuzda yoksa telefona indirin. Açıklama kısmındaki linkten de indirebilirsiniz. Geçelim bakalım nasıl yapılıyormuş. Şimdi ben yeni bir proje oluşturup videolarımı ve fotoğrafımı buraya aldım fotoğraflarımı. Bu arada CapCut'ı kullanmakta zorlanıyorsanız i harfini tıklayarak diğer kanalımdaki detaylı CapCut videosunu izleyebilir, tüm ayrıntılarını öğrenebilirsiniz. Şimdi fotoğraflarımızı ve videolarımızı buraya aldık. Girişte bir videomuz olacak. Benim videolarım biraz saçma sapan, böyle eski su içerkenki bir videomu buldum. Buraya sesi ekliyoruz. Add audio diyoruz. Ben dosya olarak alacağım. Siz dilerseniz müziği indirebilirsiniz veya bu akımın müziğini, sesini TikTok'tan bulabilirsiniz. Ben TikTok videosundan alacağım müziği. Dilerseniz bu TikTok videosunun linkini de aşağıya koyabilirim ya da bu müziğin linkini aşağıya koyarım. Müziği oradan indirebilirsiniz. Veya TikTok'ta zaten 20 fotoğraf 2 video akımı yazarsanız çıkacaktır. Şimdi müziğimizi buraya aldık. Müziğimizin girişinde bir normal bekleme yeri var. Oraya kadar video olacak. Hızlı hızlı geçişlere ise fotoğraf ekleyeceğiz. Bakalım. Tam burada durduruyoruz. Tam şurada. Buraya kadar video oluyor. Geri kalanına fotoğraf ekliyoruz. Burayı silelim. Buraya fotoğraflarımız sırayla gelecek. Şunu videoyu sona çekelim. Diğer videomuzu da sona çekelim. Bakın şimdi fotoğrafları kısa kısa buraya alacağız. Böyle yaklaştıralım. Her düdüdüt diyen yere bir fotoğraf ekliyoruz. Bakın şöyle. Bunların hepsini kısa kısa, kısa bildiğimiz kadar küçük yapıyoruz. Çünkü fazla geçiş efekti var. 10 tane buraya, 10 tane diğer tarafa koyacağız. Şimdi şuradan tıklayalım. Şuradan tutarak da halledebilirsiniz. Böyle yapalım daha iyi olur. Tam 0.1 saniyesi diyoruz. Şunu da 0.1 saniyesi, 10 tane fotoğrafımızı 0.1 saniyesi olarak ayarlayalım. Bakalım olmazsa 0.2'ye çıkarırız. Ben 0.3'e çıkardım. Fotoğraflarım biraz eksik olduğu için siz de 10 tane varsa ya da 12 tane varsa 0.2 yapabilirsiniz. Ben 8 tane fotoğraf koydum. 0.3 yaptım. Bakın burada tam ay dediği yerde bir adet videomuz girecek. Tam şurası. Şuraya kadar olacak videomuzda.
Tam şuraya kadar müziği buradan tıklayarak split deyip yerini belirtebiliriz. Buraya bir video daha alacağız bu araya. Videomuzu aldıktan sonra bunu da split diyeceğiz. Geri kalan yeri keseceğiz. Tekrar buraya fotoğraflarımızı 3.2, 0.3 olarak dizeceğim ben, pardon. Sizde fazla fotoğraf varsa 0.2 olarak buraya fotoğrafları dizeceksiniz. Daha sonra bir video daha ekleyeceğiz. Onu da hemen gösteriyorum. Evet, videomuzu ayarladık. Şimdi girişte tam şuradaki müzik yerinin çaldığı yerden sonra fotoğraflarımız girmeye başlıyor. Şöyle küçülteyim bir projeyi biraz. Daha iyi görmeniz adına. Şöyle yapalım. Bakın burada bir video oluyor. Tam şurada fotoğraflar girmeye başlıyor. Tam burada bir video oluyor.
Bu videomuzda
Buranın <laughs> sesini kısmayı unutmuşum. Buranın sesini de kısalım. Buraya da video giriyor ve videomuz bitiyor. Siz daha güzel videolar bulabilirsiniz. Ben de saçma sapan videolar olduğu için yeni çekmekle uğraşmadım. Girişteki abimiz gibi bir video yapmak istiyorsanız bu şekildeki müziği bu şekilde ayarlayıp sadece split yaparak kesiyorsunuz ve fotoğrafları 0.3 veya 0.2 saniyeye çekiyorsunuz. Ayrıntılı öğrenmek için dediğim gibi i harfini tıklayıp videoyu izlemeniz yeterli olacaktır. Bir kez daha izleyelim. Bu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi siz daha güzel fotoğraf ve videolarla daha iyi bir video elde edebilirsiniz. Videomuzda bu kadar da umarım beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Yapmamı istediğiniz akımlar varsa akımın adını alta yazarsınız veya bir örnek video linki atarsanız o akımı da yapabiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız güzel olur. Ayıp o kadar izliyoruz.